Evet, size bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Bu A dört, A beş, A altı, A yedi, A sekiz tüm araçlarımızda aynı menü var. Şöyle ki e, hemen gösterelim. Dış aydınlatma altında soldan trafik için far diyor. Bakın bu açık yapılmış. Şimdi farlarımızı dış e, camdan yansımasını görüyoruz. Şimdi bakın bunu kapalıya getirdiğimde ne oluyor? Farımızda bir bakla daha yandı. Bu araç Matrix olduğu için oldukça rahat anlayabiliyoruz. Şurada bakın, yansımaya bakın. Ne yaptı? E, farımızı Avrupa standardı için uygun hale getirdi. Peki bunu açarsak ne oluyor? Bu İngiliz ve Kıbrıs gibi ülkelerde ve Birleşik Krallık gibi ülkelerde direksiyonu sağdan olan, trafiğin akışı ters olan ülkelerde bu arabayla oraya gittiğinizde kullanmanız için karşıdakinin gözünü almasın diye yapılmış bir seçenek. Tekrar açalım bakın. Gördüğünüz gibi bir bakla kısıyor. Böyle olduğu zaman ne olur? Bunu açık bırakırsanız ne olur? Farlarınızın aydınlatma mesafesi düşer arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz.